DEM Parti Mardin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Türk, AK Parti ile temasta olduklarını açıkladı ve şöyle devam etti. Rudaw'a konuşan Türk, resmi görüşmelerimiz yok ama meclisten isimlerle görüşüyoruz. Onlar da partilerinin bugün izlediği politikaya karşı rahatsızlıklarını da dile getiriyorlar. Ama Erdoğan'la resmi görüşmemiz yok dedi. Kimlerle görüştükleri konusunda Türk, isim veremem, bu doğru olmaz diye yanıt verdi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir araya gelmelerinin mümkün olmadığını belirten Türk, M H P ile ittifakları olduğu müddetçe de bu gündeme gelmez. Ancak M H P'den koparlarsa mecburen yeni bir yol izleyecekler. Bu onlar için de ağır bir yük olmaya başladı. Türk halkı da bu politikadan rahatsız değerlendirmesinde bulundu. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üçteki seçimlerde C H P'ye verilen desteği de yorumlayan Ahmet Türk, bu bir deneyimdi. Biz A K P M H P'nin etkisini kırmak istiyorduk. Bu doğruydu. C H P'nin demokrasi için adım atacağını düşünüyorduk. Ama sonunda en ırkçı olanlarla temasa geçtiklerini gördük. Eğer bu ilişki olursa seçime tek başımıza gireceğiz. Onlarla ittifak yapmayacağız dedik ifadelerini kullandı. Ahmet Türk seçimler için Leyla Zana'ya adaylık teklifi götürdüklerini belirterek bir kez daha DEM'le halkımızla yürümesini istedik. Kürt halkı Leyla'ya büyük değer veriyor. Partimiz ve şahsen ben de kendisiyle görüşüp konuştuk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi veya Urfa adayı olmasını teklif etti. O da siyaset yapmayacağını söyledi. Bu onun kararı dedi. Leyla Zana'nın küskün olduğu için mi böyle bir karar aldığı yönündeki soruya Türk, bunu kendisine sorabilirsiniz yanıtını verdi. Türk, hem Zana'nın hem de diğer eski yol arkadaşlarının bu süreçte kendileriyle hareket etmesini beklediklerini söyledi. Türk, seçildikleri takdirde bir daha kayyum atanmasından endişe duydup duymadıkları konusundaki soruya ise şöyle yanıt verdi. Doğrusu bilmiyoruz. Bu iktidara güven olmaz. Ne yapacakları belli değil. Ama iki kez kayyum attılar ve üçüncü defa bunu yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü kayyumlar halk için bir şey yapmadı. Kayyum belediyelerin kapılarını halka kapattı. Bugün belediyeye gidebilmek için polisten izin alıp sonra gitmeniz gerekiyor. Belediyeler iktidardaki kişiler ve etrafındakiler için çalışıyor. Aslında anlatacak çok şey var ama bunları şimdi söylemek istemiyorum. Bakın daha birkaç gün önce belediyenin parasını A K P'li ilçelerden üçüne dağıtmışlar. Belediyeyi kaybedeceklerini görüyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nde ekonomik anlamda bir şeyler yapmamızı istemiyorlar. Kirli hesaplar yapıyorlar. Belediyenin birçok faaliyeti valiliğe bağlamışlar. Belediyeyi kendi kontrolleri altına almak istiyorlar.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.